Sevgili takipçilerim ve izleyicilerim, hepinize merhaba. Songül'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yumuşacık hamuruyla görüntüsü çok güzel olan sade poğaça tarifi yaptım. Kahvaltılarda, çaylarda misafirlerinize zevkle ikram edebileceğiniz çok güzel, lezzetli poğaçalar. Şimdi hamurumuza başlayalım. Öncelikle derin bir kaba iki su bardağı ılık sütü döküyorum. Su bardağımın ölçüsü iki yüz mililitre. Her evde bulunan su bardaklarından. İçerisine bir çay bardağı eritilmiş tereyağını döküyorum. Bardağımın ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Ve bir tatlı kaşığı instant mayı da ekledikten sonra aktifleşmesi için karıştırıyorum. Sizler isterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Ben instant mayayı tercih ettim. Biraz karıştırdıktan sonra diğer malzemelerimi ekliyorum. Bir çay kaşığı toz şeker ekledim. Erimesi için şöyle bir karıştırıyorum. iki yumurtanın bir sarısını ayırdım poğaçalarımın üzerine sürmek için. Diğer kısmını da malzememe ekliyorum. Ve içerisine bir tatlı kaşığı tuzu da ekledikten sonra karıştırmaya devam edeceğim. Poğaça malzememi güzel bir karıştırdıktan sonra şimdi artık unu döküyorum. altı su bardağı un kullandım. Markalara göre farklılık göstereceği için sizler de kontrollü bir şekilde ekleyin. Yumuşacık bir hamur elde edeceğim. Ele yapışan bir hamur olacak. Spatula ile iyice karıştırıyorum hamurumu. Kalan unumu da ekledikten sonra şimdi spatulayı çıkaracağım ve elimle yoğurmaya devam edeceğim. Bu aşama önemli. Yumuşak bir hamur elde edeceğim. Dediğim gibi ele yapışan olacak. Onun için artık un eklemeyeceğim. Tabağın içerisinde iyice birbirine yedirdikten sonra hamuru şimdi tezgaha alıyorum ve elimle yoğurmaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel, kaliteli bir hamur elde etmek için iyice yoğuruyorum. Yumuşacık.
Hamur tahtasıyla şöyle bir kaldırdıktan sonra tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Ne kadar yumuşak olursa poğaçalarımız o kadar güzel kabarır ve puf puf olur. Bu arada tarifimde kullandığım malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında yazacağım. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Şimdi hamurumu yoğurma işlemi bitti. Şöyle bir iyice yuvarlıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel, esnek ve yumuşacık bir hamur elde ettim. Şimdi hamur tahtasıyla kaldırdıktan sonra tabağıma alıyorum ve üzerine poşetimi geçireceğim ve bir saat mayalanması için kenara alacağım. Hamurum mayalandı. Bir saatin sonunda çok güzel, istediğim gibi ekşidi. Gördüğünüz gibi kabardı. Şimdi hamur tahtasıyla şöyle bir çeviriyorum. Havasını alacağım. Ekşi kokusunun çıkmasını istiyorum. Sonra tezgaha alıp diğer işleme başlayacağım. Hamuru tezgahıma aldıktan sonra şimdi şöyle bir yuvarlıyorum. Rulo haline getireceğim. Ve hamur tahtası yardımıyla dört parçaya bölüyorum. Kesme işlemi bittikten sonra yuvarlayıp beze haline getireceğim hamurları. Şöyle hamuru çok hırpalamadan elimde çevirdikten sonra kenara alıyorum. Yuvarlama işlemi bittikten sonra üzerine poşet geçiriyorum. Kurumaması için on beş dakika dinlendireceğim. on beş dakika sonunda poşetimi kaldırıyorum. Dinlenen hamurumu üç bezesini kenara alacağım ve hamuru açmaya başlayacağım. Unu serptim tezgahıma ve hamuru ellerimle önce bir yumuşatıyorum. Sonra merdane ile, isterseniz siz oklavayla da açabilirsiniz. Hamur yumuşak olduğu için çok rahat bir şekilde açıyorum. Şöyle bir, bir kez daha merdane ile üstünden geçtikten sonra artık şekillendirmeye başlayacağım hamuru. Yeteri kadar açtıktan sonra şimdi dört bir tarafını kesip fazla hamurları alacağım. Kenara alıyorum.
Hamuru şimdi üç eşit parçaya böleceğim. Ve bıçakla kenarlara çok gelmeyecek şekilde çizikler atıyorum. Sizler ruletle de yapabilirsiniz. Ben bıçak tercih ettim. Çizikler attıktan sonra artık şekil verebilirim. Parmaklarımla şöyle yuvarlıyorum ve gül şeklini veriyorum. Görüntüsü de lezzeti de çok da güzel. Gördüğünüz gibi. Bütün hamurlarımı bu şekilde hazırladıktan sonra yağlı kağıt serdiğim borcamıma dizeceğim. Son bir tane daha göstereyim size. Hepsini hazırladıktan sonra şimdi ayırdığım yumurta sarısını iyice çırptıktan sonra üzerlerine her yerine gelecek şekilde süreceğim. Fırça yardımıyla güzelce her yerine sürüyorum. Bütün hamurlarımı bu şekilde hazırlayacağım. Bu arada fırınımı yüz doksan derece alt üst olacak şekilde açtım. Sıcak fırına vereceğim poğaçaları. otuz dakika pişirme süresi var. Çörek otuyla süsledikten sonra artık fırına verebilirim. Poğaçalarım pişti. Fırından çıkardım. Deneyen herkesin ellerine sağlık. Bugünlük de tarifimizin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Videolarımı arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki tarifimizde buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.